Merhabalar. Son derste saksıları yapmıştık. Bu derste sizle birlikte tenteleri yapalım istiyorum. Belli ki tenteler sadece alt katta var. Biz de o şekilde yapacağız. Bunu yapabilmek için önce objemi seçiyorum. Sonra Tab'a basıp Edit moda geçiyorum. Ve bire basıp ön görünümden görmek istiyorum. Burada izleyeceğim yöntem kenar seçim aracını elime alıp şöyle kenarlardan birini seçmek ve bunu Shift D ile kopyalamak ve farenin sağ tuşuyla olduğu yere bırakmak. G ile bunu şöyle aşağıya bir yere taşıyorum. Ve S, X diyerek bunu bir miktar X ekseninde küçültüyorum. Şöyle fena değil gibi biraz da ortalayalım. Şu şekilde. Tamam. Hop, bırakamamışım. Şöyle olduğu yere bir bırakayım. Hı. Ve daha rahat çalışabilmek adına şimdilik şuradan kenar seçim aracını elime alıp üçe basıp yandan görüyorum ve Z'ye basıp wireframe moda geçiyorum. Kenarım burada gördüğünüz gibi. Özür diliyorum, köşe seçim aracı. Burada bir miktar çıkıntı görüyorum. Bunu yapmak için E diyorum ve Y diyorum. Y ekseninde bir miktar şöyle çıkartıyorum göz kararı. Daha sonra da E diyerek bunu böyle rastgele göz kararı aşağıya doğru taşıyorum. Sanki böyle fena değil gibi. Bir bakalım. Evet. Belki G, X, G, Y diyerek özür diliyorum. Biraz daha öne alabilirdim. Böyle bir görüntü oluşturmuş olduk. Ne dersiniz? Burada daha sonra istediğim şey şöyle Z'ye basıp wireframe moda tekrar geçmek ve şu tentenin iki köşesini seçmek. Bakın tentenin iki köşesini seçtim. bire basıp önden görüyorum. E, Z diyerek ve kontrole basarak şurayı şöyle aşağıya doğru extrude ediyorum. Daha sonra da şöyle solid moda bir dönelim. Kenar seçim aracını elime alıp alta basarak şu kenar hattını şöyle seçiyorum. F'ye basıp burayı dolduruyorum. Buradaki gibi bir görüntü elde etmek için. Aynısını diğer taraf için de yapacağım. Alta basıyorum. Basılı tutarken kenarı seçiyorum. Bakın bu kenarı seçti. F'ye basıp burayı dolduruyorum. Bir de üçe basıp yandan görelim. Burada bir ufak kayıklık var. Fark etmeseniz bile şöyle hafiften eğimli gidiyor gibi burası. Değilse bile emin olmak adına alt kenarları seçiyorum ve S, Z, sıfır diyerek ufak bir eğiklik varmış. Enter deyip burayı komple düzlemiş oluyorum. Tentenin kabaca hatlarını oluşturmuş olduk. Bir de şunu yapacağım ben. Burada materyal ile renklendirme yapacağımız için şuraları da face'lere bölüp bu face'lere renk vermek istiyorum. Nasıl yapabiliriz onu da? bire basıp önden göreyim. Burada ne görüyorum ben? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet çizgi var. Ben de buraya yedi adet çizgi ekleyeceğim. Kontrol R diyorum ve faremin orta tekerleğini ileriye doğru itirip burada yedi tane çizgi oluşmasını sağlıyorum. Ve farenin sol tuşuyla bunu kabul edip sağ tuşuyla olduğu yere kilitlediğim zaman burada o yedi çizgi yedi şekli oluşturmuş oluyoruz. L ile bunu seçiyorum. Önce alt ile bütün seçimleri kaldırayım. Yanlış bir şey seçmemiş olalım. L ile bunu seçiyorum. bire basıp önden görüyorum. Shift D ile bunu kopyalayıp farenin sağ tuşuyla olduğu yere bırakıp G, X diyerek bunu X ekseninde şuraya taşıyorum.
Daha sonra bunu Shift D ile kopyalayıp farenin sağ tuşuyla olduğu yere bırakıp R Z deyip doksan derece döndürüyorum. Ve şöyle önce birden görelim, ön görünümden görelim. Bir miktar şöyle öne taşıyorum. Daha sonra da üçe basıp yandan görelim. G, Y diyerek biraz da şöyle geriye taşıyorum. Kabaca tente kısmını da oluşturmuş olduk. Tamam, tenteleri de hallettikten sonra şu detay kısımları yapmak istiyorum ben. Şurada bulunan detay kısımları. Çok basit duruyor aslında. Hemen taba basıp edit moda geçelim ve şöyle nasıl yapalım bunu? Kareye benziyor. Ben de bir tane kare atabilirim. yediye basıp üstten göreyim. Z'ye basıp wireframe moda geçeyim. Alt A ile bütün seçimleri kaldırdıktan sonra Shift A ile buraya bir adet plane ekliyorum. Bu plane'i şöyle taşıyacağım. S diyerek küçültüyorum iyice. Şöyle bakalım kaç tane yapmışlar buraya. beş adet bundan var gibi gözüküyor. Biz de aynısından yapalım. bire basıp önden gördüm. G, Z deyip şöyle yukarıya taşıyorum. G, X diyerek şöyle bir miktar ortalamaya çalışıyorum kabaca. Tamam. Biraz öne almama gerek var mı? Hayır, biraz geriye almam gerekiyor gibi gözüküyor. Şöyle. Hmm. Onların binasının şu kısmı daha çıkıntılı olduğu için tabii ki bizden daha iyi bir sonuç elde ediyorlar. Daha rahat bunu en azından yerleştirebiliyorlar. Biz de benzerini yapsak mı? Emin olamıyorum şu anda. Bir deneyelim nasıl gözükecek. Kenar yüz seçim aracını önce elime alıyorum. Alta basarak şu yüz hattını seçiyorum. Shift alta basarak yukarıdaki yüz hattını seçiyorum. Shift alta basarak bir üsttekini seçiyorum. yediye basıp bir görelim şöyle. S diyorum. Shift Z diyerek Z'de scale yapmasın ama diğer eksenlerde yapsın. Biz de extrude ettiğimizde böyle bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Önceki mi daha iyiydi, bu mu daha iyiydi ben çok emin olamadım. Şöyle bir materyal modunu değiştirelim. Kalsın bakalım şimdilik böyle. Fena da değil gibi. Tamam. Tekrar kaldığımız yerden yapmamız gereken işe dönelim. Şu yüzü seçtim. üçe bastım, yandan görüyorum. Bunu şöyle yukarıya doğru taşıdım. Bir Z'ye basıp wireframe moda geçeyim. Şöyle yerleştirdim. E, Z diyerek bunu kontrole basılı tutarak bir miktar aşağıya doğru taşıyorum. Şu an olduğu gibi. Bir miktar kavis vermişler sanki burada. Ben kavis verir miyim bilmiyorum. Bu kadar köşeli gidiyorken kavis vermeye bence gerek yok. Kontrol R deyip şuraya bir loop cut atıp biraz öne taşıyorum. Şöyle solid moda geçeyim. Şuradaki yüzü seçmem lazım. Yüz seçim aracını elime alıp. bire basıp önden, üçe basıp yandan görüyorum. Z'ye basıp wireframe moda geçiyorum ve E, Z diyerek burayı bir miktar şöyle aşağıya doğru yine taşıyorum. Kabaca bence bunu bir tık yukarı alabiliriz. Hop. Şöyle. Bakalım. Bir miktarda bunu bence Alt A deyip seçimleri kaldıralım. Şunu da bir miktar öne taşıyabiliriz bence. Ama kenar seçim aracını elime almam lazım önce. G Y diyerek bunu da bir miktar öne taşıyorum. Ne dersiniz? Aradaki boşluk benimkinden yüksek olduğu için daha iyi bir görüntü elde etmiş tabii ki. Ben o kadar iyi bir görüntü elde edememişim gibi geliyor bana. Kavisli görüntüyü vermiş. Hadi biz de verelim madem o kadar. İki kenarı seçtim. Kenar seçim aracı elimdeyken Kontrol B ile şöyle bir bevel atıyorum. Faremin orta tekerleğini ileriye doğru ittirdiğimde buraya ekstradan edge atıyor. Bakalım. Ne dersiniz? Tamam. Burada tek tek kopyalama yoluna gitmeyeceğim. Şimdilik en azından. P diyerek bu objeyi seçtikten sonra bunu diğer objeden ayırıyorum. Daha sonra Object moda geçip bu objeyi seçiyorum. Burada objenin pivot noktası sahnenin merkezinde duruyor. Ben bunu istemiyorum. Obje seçilirken obje kısmına gelip Set Origin, Origin to üç D, Origin to Geometry diyorum. Ve buradan Modifiers paneline gelip Add Modifier deyip Array Modifier'ını ekliyorum. Kaç tane vardı burada? beş tane. Ben de şuradan beşe çıkartıyorum bunu. Ve aradaki açıklığı arttırmak için faktör X değerini şöyle arttırıyorum. Bir de bunu wireframe modda baksam daha güzel göreceğim sanki. Şöyle tam ortalamaya çalışıyorum. Ne dersiniz? Fena olmadı gibi. Şimdi bir de bunu yukarıya kopyalayalım. Shift D dedim. Farenin sağ tuşuyla olduğu yere bıraktım. Wireframe moda geçeyim yine. G Z diyerek yukarıya taşıyorum. Shift D dedim. Olduğu yere bıraktım. G Z diyerek yukarıya doğru şöyle taşıyorum. Tamam. Bakalım. Başka bir sıkıntı var mı onu kontrol etmeye çalışıyorum. Yok gibi duruyor. Belki şunları biraz daha aşağıya yapabilirmişim. Tamam. Şimdi şunların hepsini seçiyorum. Hop, seçemedim. Şu şekilde. Ve binanın genel etrafına yaymaya çalışıyorum. Shift D deyip kopyaladım. Farenin sağ tuşuyla olduğu yere bıraktım. yediye basıp üst görünümden görüyorum. Ve şöyle wireframe moda geçtim. R deyip doksan derece, tabii ki eksi doksan derece döndürmem lazım. Önce eksiye basıp sonra doksan yazıyorum. Bunu şöyle şuraya taşıyorum. Yine üçe basıp yandan bir görelim. Ki düzgün olduğundan emin olabileyim. G Y dememiz lazım burada. Tam şöyle ortalıyorum. Şimdi Shift D dedim, bunu kopyaladım. Faremin sağ tuşuyla olduğu yere bıraktım. yediye basıp üstten görüyorum. R dedim. Bu sefer yüz seksen derece döndüreceğim. Şuraya taşıdım. Hatta şöyle yapsam bence daha kolay olur. Buradan yukarıdan Transform Pivot'u üç D Cursor yaparsam ve R doksan deyip, özür diliyorum, R yüz seksen deyip döndürürsem direkt olarak diğer tarafa Oturacak. Belki G, X diyerek biraz içeriye taşıyabiliriz bunları. Bakalım diğer tarafta içeriye taşıma sıkıntımız var mı? Varmış. İçeriye düzgün taşıyamamışız bunları. Şöyle seçelim. Bire basıp önden görelim. G, X diyerek bunları da bir miktar şöyle geriye taşıyalım. Diğer tarafla aynı olması için uğraşıyorum. Burası nasıl? Güzel. G, X deyip öne alayım. Bir de şu aşağıdakine ihtiyacım yok. Bunu da sileyim. Son olarak şunu seçip Shift D ile kopyalayıp olduğu yere bırakıp yukarıdan bir görelim. Şöyle wireframe moda dönüyorum. R deyip yüz seksen dediğim an bunu da otomatik olarak şöyle üçe basıp bir bakalım. Arkaya kopyalamış oldu. Ne dersiniz? Binanın kabaca görüntüsü bu şekilde. Yavaş yavaş ortaya bir şeyler çıkmaya başlıyor. Bu dersi burada bitirelim. Sonraki derste kaldığımız yerden devam ederiz. Destek olmak için lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.